LC Waikiki gerçekten bu sefer aşmış olayı. Burada böyle supnalara baktım azıcık. Onlar çok güzeldi. Daha sonra masa örtülerine baktım. Onlar da gayet hem kalitesi çok güzel hem de fiyatları uygundu. Süsler var. İşte kurabiye şekillendirmek için böyle kaplar var. Bunlar da çok güzeldi. Peçetelere bayıldım özellikle. Ve ilk defa böyle bir iki tane desen çıkarmamışlar. Böyle 5-6 tane desen vardı bunlarla alakalı. Bunların hepsi peçete. O kadar güzeller ki ben hepsinden birer tane aldım. Ondan sonra böyle bir tane fincan vardı. Sonra böyle bir tane bu da çok güzeldi. Böyle kurabiye için tabaklar yapmışlar. İşte burada böyle gördüğünüz gibi yine bir peçete ve bu tepsi gerçekten çok güzeldi. Buna gene bayıldım ya. Çok güzeldi o ama onu almadım ben. Bu sefer gerçekten yılbaşı konsepti düşünülmüş. Mutlaka LC Waikiki'ye uğrayın derim. Hem uygun hem de çok güzel ürünler var.